Bugün mutlu ama hüzünlüyüz. Gözlerimiz seni arıyor. Gönlümüz seni arzuluyor. Eminiz ki buradasın ama seni gözümüzle de görmeyi çok isterdik hocam. Hemen yanı başımızda olmanı, şu masada oturmanı, etrafında pervaneler gibi dönmeyi, hasretle ellerinden öpmeyi çok isterdik hocam. Tebessümle bakışlarını, cana can katan tatlı sözlerini, dilinden dökülecek tatlı nameleri dinlemeyi çok isterdik hocam. Elden bir şey gelmiyor, kadere boyun eğeceğiz. Sana olan hasretimizi mahşere erteleyeceğiz. Canımız toprakta olsa da dimdik ayakta kalacağız. Ayakta dururken dahi seni yanımızda görmeyi çok isterdik hocam. Kokun burnumuzda, sesin kulağımızda, gönlün gönlümüzün tam da ortasında. Ama yine de sana sarılabilmeyi çok isterdik hocam. Çoğumuzun evladının ismini sen koymuştun. Kulaklarında hep o ses çınlıyor. Şimdi onlar senin anılarınla yaşıyor. Seninle olan resimlerini gönüllerinde taşıyor. Şimdi hep birlikte seninle olmayı çok isterdik hocam. Sana söz verdik, andımızdır. Emanetin emanetimizdir. Davan davamız, yolun yolumuzdur. Hep seninle olacağız, yuvalar kuracağız, evlatlar yetiştireceğiz. Fikrini değil ülkemize, dünyaya anlatacağız. Ve sonunda kainat devleti olacağız.